Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde bazı geometrik şekillerle ilgili çizimler yapacağız. Geometrik şekilleri tanıdınız. Bunları zaten biliyorsunuz. Biz çizimlerine bakacağız. Bunları çizmekte ne var demeyin. Bir bakalım, sizin için bir çalışma kağıdı hazırladım. İşte çalışma kağıdımız. Evet, tabii ki bunları çizebilirsiniz. Bunda sıkıntı yok ama önemli olan şartlara uygun çizmek. Verilen şartlara uygun şekilde çizim yapacağız. Hadi gelin birlikte bakalım. Birinci soruyla başlıyorum. Bize demiş ki bir kenarı A B ışını olan bir kare çizin. A B ışınının önce uzunluğuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört birim. Kare olabilmesi için bu kenarında dört birim olması lazım. Noktalı kağıt üzerinde dört birim sayıyorum. İşte geldiği nokta burası. Ve işte A B ışını bir kenar olacak şekilde A, B, C, D karesini çizdim. İkinci soruya bakalım. Bir kenarı C D olan bir kare çizin. İşte önemli olan bu. C D uzunluğuna bakalım. C D uzunluğunu az önceki gibi sayamıyorum. Adımları sayamıyorum. Çünkü bu sefer çapraz gitmiş. O halde nasıl gittiğine bir bakalım. Tam noktadan geçmiş. Köşeden köşeye tam noktalardan geçmiş. O zaman bir kare çizebilmek için aynı şekilde köşeden köşeye gitmem lazım. Köşesi işte bu. Şu noktalı kağıt üzerinde şurayı kare gibi düşünürsek köşeden köşeye ve iki nokta gitmiş. Üç nokta olması lazım. bir, iki, üç. üç nokta olacak şekilde işte bu kenar uzunluğu bu kenar uzunluğuna eşit oldu. Aynı şekilde buradan da böyle gidiyorum. Ve şurayı da birleştirdiğimde C, D, E, F karesini çizmiş oluyorum. F'yi çirkin yaptım. Peki üçüncü soruya bakalım. Bir kenarı E F ışını olan bir kare çizin. Ha, şimdi bu kareye bakın. E'den F'ye nasıl gittiğine bakmam lazım. E'den F'ye bir, iki, bir. iki adım sağa, bir adım yukarı gitmiş. O zaman bu çizginin uzunluğu iki sağ bir yukarı şeklinde algılansın. F'den aşağıya doğru bir köşe belirleyeceğim. Kare çizmek için mesela şöyle kaba taslak düşüneyim. F'den diğer köşeye de bire iki veya ikiye bir hareket etmem lazım. Hareket edeyim. F'den bir, iki adım, bir adım da buraya. E burası bir köşe olsa kare olmaz. O zaman bir adım aşağıya ineyim. Böyle. O zaman bu da bir kare olmaz. Çünkü şu açı geniş açı oldu. Karenin özelliklerini hatırlayın. Ne demiştik? Karenin köşeleri dik olacak. O zaman yanlış yöne gittim. Demek ki iki sağa gitmeyeceğim.
Çizimlerimi kurşun kalemle yapıyorum ki hem yanlışları göstereyim hem doğrusunu çizelim. Demek ki iki sağa gitmeyip bir sağa iki aşağıya gidiyorum. İşte geldiğim yer burası. Yine buradan da bir, iki, bir aşağıya gideyim. Diğer köşe burası. Bakın bir, bir, iki. Yine köşe tamamlanmış oldu. E, F, G, H karesini çizmiş olduk. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soru ne demiş bize? Bir köşegeni G H olan bir kare çizin. G H dediğimiz bir ışın köşegen olsun. Bu bir köşegense karenin köşeleri bunlar. O zaman hemen aşağısına inerim. Diğeriyle aynı hizaya ve bunun da yukarısına çıkarım. Bununla aynı hizaya. İşte kareyi tamamlamış oldum. Evet, bunlar kolay çizimlerdi. Diğer maddelere bakalım. Diğer maddeler biraz daha farklı bir bakış açısı getirecek. Bize diyor ki bir kenarı K L ışını olan bir dikdörtgen çizin. Dikdörtgen çizmek için dikdörtgenin özelliklerini bir hatırlayalım. Şuraya yazayım. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit olacak. Bu kenar buna eşit olacak. Şu kenar da buna eşit olacak. Aynı zamanda paralel olacak. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve paralel. O halde beşinci soru için şu uzunluğu önce bir hesaplayalım. Bu uzunluk noktaların arasından geçmiş. Düz bir çizgi olmadığı için yine böyle bakıyorum. bir, iki, üç, üçe bir. K'dan L'ye giderken üçe bir gitmiş. O zaman herhangi bir noktayı alayım. Mesela şurayı alayım. Buradan da üçe bir hareket yaparsam dikdörtgen oluşur mu? Hayır. Hemen böyle demiyoruz. Neden? Dikdörtgenin de bir açısının, bütün açısının, açılarının dik olması lazım. Dik olması için üçe bir hareketini yine yapalım. bir, iki, üç, bir. Şuraya gelsin. Her kare bir dikdörtgendir. Bunu hatırlayalım. bir, iki, üç, bir aşağıya. İşte böyle bir dikdörtgen çizdim. Peki böyle çizmesem de dikdörtgeni şuradan çizsem olmaz mı? Tabii ki olur. üçe biri sağlayalım. Ama tabii ki şununla dik olacak şekilde. İşte bir başka dikdörtgen çizmiş oldum. İstediğiniz kadar kısaltıp uzatabilirsiniz. Yine dikdörtgeni çizmiş olursunuz. Noktalara dikkat edin. Eğer noktalara dikkat etmezsek, mesela şuradan bir dikdörtgen çizemez miyim? O zaman bu çizginin uzunluğunu belirleyemem. üçe bir gidip gitmediğini anlayamam. Altıncı soruya bakıyorum. İki kenarı verilen dikdörtgeni tamamlayın. İşte bir dikdörtgen. Burası dik.
İki kenarı verilmiş. Demek ki diğer kenar, diğer kenarlar karşısındaki kenara paralel olacak. Şuna paralel olacak şekilde böyle bir çizgi çizeceğim. Dikdörtgenin kenarı olsun. O zaman buna paralel olması için aynı hareketi yapması lazım. Şu köşeden K köşesi diyelim. Buraya da L köşesi diyelim. K'dan L'ye nasıl geldiğine bakıyorum. bir, iki, üç, bir, iki. üçe iki gelmiş. O zaman buradan da üçe iki gideceğim. Bir bakalım. bir, iki, üç, bir, iki. Buraya gelirse evet, hem uzunlukları eşit oldu hem birbirine paralel oldu. Şu iki köşeyi de birleştirdiğim zaman görüntü kare. Ne demiştik? Her kare aynı zamanda bir dikdörtgendir. İşte bir dikdörtgen çizmiş olduk. Yedinci soruda ne demiş? Köşegeni M N olan dikdörtgeni çizin. Bir dikdörtgenin köşegeni buymuş. Aynı şu soruda yaptığımız gibi köşegen buysa bunun altına, şunun hizasına diğer noktayı koyar. Yine bunun hizasına diğer noktayı koyar, birleştiririm. Bu köşegen sadece bu dikdörtgenin köşegenidir. Başka bir dikdörtgen çizemem. Yani ben burayı şöyle çizseydim olur muydu? Şöyle çizseydim o zaman bu bir dikdörtgen olmazdı. Çünkü dikdörtgenin açıları doksan derece olmalıdır. Adı üstünde dik. Demek ki aynı karenin mantığıyla bunu da çiziyoruz. Sekizinci soruya bakıyorum. Bir kenarı P R olan bir paralel kenar çizin. Paralel kenarın özelliklerini hatırlayalım hemen. Şuraya bir paralel kenar çizeyim. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar paraleldir. Bu kenarla bu kenar paraleldir. Ve uzunlukları da eşittir. Böyle bir paralel kenar olmaz. Aynı uzunluk bunda da olmak zorunda. O zaman birleştiren şu kenarlar, bunlar da birbirine paraleldir. Bu kenarlar paralel, karşılıklı kenarlar paralel ve birbirine eşit olacak. Tıpkı dikdörtgen gibi ama paralel kenarın dikdörtgenden farkı nedir? İki açısı geniştir. İşte geniş açı, diğer geniş açı. İki açısı da dar açıdır. Karşılıklı açılar ölçüleri birbirine eşit ve e, karşılıklı kenarlar paralel, ölçüleri birbirine eşit. O zaman şu P R'yi kullanarak bir kenar kabul ederek paralel kenar çizeceğim. Önce bunun uzunluğuna bakmam lazım. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim. İster şuradan sayalım, ister buradan sayalım, fark etmez. Şunu deneyelim. Buraya T diyelim. T'den beş birim sola gideyim. bir, iki, üç, dört, beş. İşte beş birim sola gittiğimde bulduğum noktayla, bunun altında bir şey var. Evet, silgiye. Bulduğum noktayla birleştirdim. Şimdi köşeleri birleştireyim. İşte bir paralel kenar oldu. Peki ben böyle çizmek istemiyorum. Farklı çizdim. Bir bakalım, farklısını da çizelim.
Ben T noktasını burada almayacağım. T noktasını şurada alacağım. Olur, neden olmasın? Yine beş birim hareket etmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş. İşte beş birim hareket ettiğimde geldiğim nokta burası. Bu sefer paralel kenar böyle oldu. Bu da bir paralel kenardır. Önemli olan şu uzunluğun buna eşit olması. Şunlar doğal olarak birbirine eşit ve paralel olacak. Dokuzuncu soruya bakalım. İki kenarı verilen paralel kenarı tamamlayın. İki kenarı verilmiş. Bunu tamamlayacağız. Hemen şuna bakalım. Şu noktadan şu noktaya, buraya A, buraya B dersem, A'dan B'den A'ya nasıl gittiğine bir bakalım. B'den A'ya giderken bir, iki, üç, bir adım gitmiş. O zaman burası C noktası olsun. C noktasından bulmak istediğim D noktasına da üç adıma bir adım gitmesi lazım. bir, iki, üç. Bakın buraya koyarsam paralel kenar olmuyor. Bir adım da yukarı çıkarsam işte o zaman paralel kenar oldu. Bakın şu uzunluk şu uzunluğa eşit oldu. Aynı hareketi yaptılar çünkü. Burası da buna eşittir. Onlar da aynı hareketi yaptı. Bir uzunluğuna bakalım. B'den C'ye nasıl geliyor? Bir sağ, bir, iki, üç, dört aşağıya. A'dan da D'ye aynı hareketle gelir. bir, iki, üç, dört ve bir sağ. Onuncu soruya bakalım. Köşegeni S T ışını olan bir paralel kenar çizin. S T ışını paralel kenarın köşegeni olacakmış. He, şimdi bu paralel kenarı nasıl çizelim? Paralel kenarın bir kenarı burada, bir köşesi burada, bir köşesi burada. Kaba taslak şöyle düşünsem, R ve P desem mesela, çizsem bu bir paralel kenar olmuyor. Ne demiştik? Paralel kenarda şu S P ile R T birbirine eşit olmalı. O zaman önce noktalardan birini belirleyelim. İstediğiniz gibi çizebilirsiniz. Uymanız gereken kural basit. P noktasını buraya mı koydum? O zaman bir, iki, üç. Aradaki mesafe üç olacak. T'nin de diğer bir R noktasıyla arasındaki mesafe üç olacak. bir, iki, üç. İşte paralel kenarı oluşturdum. üç almayayım, dört alayım. Tabii ki olur. Neden olmasın? Veya yedi alayım. yedi alırsam burası üçtü. dört, beş, altı, yedi. Ama o zaman T buraya uzanmaz. T'den böyle çizersem S açıkta kalır. Bu yüzden alanda uygun sayıda istediğiniz görüntüyü verebilirsiniz. Şuradan da yapabilirdim. Buradan yaparsam Diğer paralel kenar bu olacak. Bakın, bu da bir paralel kenar oldu. Yine S T köşegen oldu. Önemli olan şu uzunluğun şu uzunluğa eşit olması. on birinci soruya bakalım. on birinci soruda ne demiş? İki köşegeni verilen paralel kenarı tamamlayın. E bu bir paralel kenar. Zaten iki tane köşegeni verilmiş. Köşegenlerin uç noktalarını birleştirmem yeterli. İşte paralel kenar elde etmiş oldum. on ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki doğru parçasını kenar kabul ederek yamuk çizin. Bunu kenar kabul eden bir yamuk çizeceğiz. Yamuğu bir hatırlatayım. Yamuk şekli iki kenar birbirine paralel. İşte iki kenar birbirine paralel. Diğer kenarlar paralel değil. Bunları birleştirirsem işte bir yamuk elde ettim. Sadece iki kenar birbirine paralel. Bu kenarların uzunlukları eşit olmak zorunda değil. Bu bir dik yamuk oldu. Dik olmayan bir yamuk çizelim. Bu ve paraleli olan bu doğru parçasını çizdim. Uçlarını birleştirdiğimde işte bir başka yamuk oldu. İki kenar birbirine paralel. Her zaman bu kenarlar mı birbirine paralel olur? Üst taban, alt taban. Sadece bunlar mı? Hayır. Yanları da paralel yapabilirim. Yanları paralel yapayım. İşte şu ikisi paralel olsun. Bakın par- paralel oldu. Uzunlukları eşit olmayacak. Uzunlukları eşit olmadığı zaman, hatta bunu da biraz uzatalım. İşte yanlar paralel, yine bir yamuk çizmiş olduk. Yani yamuğu şöyle çevirdiğinizde işte yanlar paralel oldu. Böyle çevirdiğinizde altla üst paralel oldu. Buna uygun bir çizim yapmamız lazım. on ikinci soruda yani şu şekilde şunu hangi kenar kabul edeceğimize bakalım. Buna mı paralel çizmek istiyorum? Buna paralelse şöyle bir yamuk çizeceğim. Yok, buna paralel değil. Bu çizgi şu yanlardan birisi mi olsun diyorsunuz? Ona göre çizeceğiz. Ben buna paralel çizeyim. Buna paralel olacak bir şekil çiziyorum. Uzunluğunu paralel olabilmesi için zorunu seçiyorum yani. Paralel olması için aynı adımı atması lazım. bir, iki, üç, bir, iki, üçe iki. O zaman şurada üçe iki adımını atayım. üç aşağıya bir, iki, üç, bir, iki. İşte şu paralel oldu. Ama yamukta ne dedim? Bu ikisi paralelse uzunlukları birbirine eşit olmayacak. Eşit olursa dikdörtgen olur çünkü. O zaman bunu aynı doğrultuda biraz uzatayım. Aynı doğrultuda uzatıp uçlarını birleştirirsem işte bir yamuk elde etmiş olurum. Siz de farklı yamuklar çizmiş olabilirsiniz. Mantık böyle olduğu sürece sorun yok. on üçüncü soruya bakıyorum.
Verilen doğru parçası köşegen olacak şekilde yamuk çizin. Bakın yamuğun köşegeni bu olacak. Bu arada köşegen dedik durduk ama köşegen neydi? Tanımına bir bakalım. Bir çokgende ardışık olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasıdır. A ile B ardışık köşedir. Bakın ardışık, ard arda gelen köşe. A'dan B'ye çizilen çizgi kenardır. Köşegen değildir. Ama C'ye bakarsanız A ile C ardışık değil, A'dan C'ye çizilen çizgi şeklin köşegenidir. İşte buna uygun bir yamuk çizeceğiz. Köşegeni bu. Şurayı diğer köşe kabul edeyim. Buna paralel olacak şekilde çizgi çizersem işte bu bir yamuk oldu. Ama ben böyle çizmemiştim. Ben farklı bir yamuk çizdim. Olabilir. Hadi farklı bir yamuk çizelim. Bu şekle uygun bir sürü yamuk çizebilirim. Bu sefer şöyle olsun. Bunu da şöyle getireyim. Bakın bir başka yamuk oldu. Önemli olan şuna paralel bir kenarın elde edilmesi. on dördüncü soruya bakıyorum. Verilen doğru parçalarını tamamlayıp yamuk çizin. Evet, bir yamuk çizeceğiz. Az önce söylediğimi tekrar ediyorum. Paralel olan kenarları belirlemem lazım. İki kenar paralel olacak. Şimdi sorum şu. Şuna mı paralel çizelim, buna mı? Buna paralel çizeyim. Bu sefer kolay yolu seçeyim. Buna paralel çizeyim. Düz çizgi. O zaman buna paralel, işte şuranın hepsi buna paraleldir. İstediğim kadar gidebilirim. Ucunu birleştirdiğim zaman yamuk. Veya şurada kestim. Birleştirdiğim zaman yine bir yamuk. Bu sefer dik yamuk. Veya bu kadar uzatmadım. Burada bitirdim. İşte yine bir yamuk. Önemli olan iki kenarın paralel olması. Diğer iki kenar paralel olmayacak. Eğer bu iki kenar paralel olursa, yani yaklaşık şöyle bir yere denk gelirse, o zaman bu bir paralel kenar olur, yamuk olmaz. Yamuk olabilmesi için bir kez daha söylüyorum. İki kenar paralel ama başka hiçbir kenar paralel olmayacak ve kenar uzunlukları birbirine eşit olmayacak. Evet sevgili çocuklar, bugün böyle bir çizim yaptık. Neden böyle bir çizim yaptık? Çünkü yorum yapmayı bilmemiz lazım. Bize verilen sorular üzerinde tabii ki siz aşağıdakilerden hangisi yamuktur, hangisi dikdörtgendir diye sorduğumda tabii ki hangisi olduğunu bilirsiniz. Bunlarla ilgili yorumları güçlendirmemiz için böyle bir çizim yaptık. Böyle bir ders yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, ne kadar farklı yorumlayabilirsek gelecekte o kadar başarılı olabiliriz. Bunu çok net söylüyorum. Çünkü artık yeni sınav sistemleri yorum yapan öğrencilerin başarısına odaklanmış durumda.
Bunlar matematik mi diyenler de vardır aranızda. Evet, bu matematiğin geometri kısmıydı. Geometri biraz çizim ve şekillerle alakalıdır. Ee, bu konuyu görünce tabii ki kim demiş matematik zor diye dersiniz. Ama gerçekten matematik çok zor değil. Önemli olan güzel dinlemeniz. Gerçekten konuyu öğretmeniniz anlatırken dinleyin. Benim burada yaptığım çizimlerde, çözümlerde dikkatli dinleyin. Dinlediğinizi anladığınız sürece başarılı olursunuz. Anlamayan kalmasın. Takipte kalın ve lütfen abone olmayı unutmayın. Böylelikle yeni ders videoları eklendiğinde haberiniz olacak. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.